İbn Sina der ki, oğlum dünya derin deniz gibidir. Çoğu insan onda boğulmuştur. Gemin, gemin takva, yükün iman, halin tevekkül olsun. Umulur ki sen de kurtuluşa erenlerden olursun. Yüreğinin daralmasından değil, Allah'a giden yolunun kapanmasından kork. Her zorlukla birlikte mutlaka bir kolaylık vardır. Sabret ve şükret. Unutma ki Allah rahmetiyle tecelli edince daralan kalbin cennet bahçesi gibi genişler. Umudun en güzeli yüce kitabımızda yazıyor dostlar. Kullarıma benim çok bağışlayıcı ve esirgeyici olduğumu haber ver. Doğduğumuz zaman dünyaya hiçbir şey getirmediğimiz gibi öldüğümüz zaman da kabrimize hiçbir şey götüremeyeceğiz. Kendinizi üç günlük dünyalık heveslerle heder etmeyin. İmam-ı Gazali Hazretleri der ki, insanlardan bir iyilik gördüğün zaman önce Allah'a şükret. Sonra ona vesile olan kimse için teşekkür et. Nimeti göndereni unutma, getireni de ihmal etme. Umudunu yaratılanlara değil de Yaradana bağlayan kazanır. Allah'a döndüm, dertleri gömdüm demek nasip olsun hepimize. Yüce Allah fakiri doyurun diyor, biz biz fakiri doyur diye dua ediyoruz. Yetime bakın diyor, biz yetimi koru diye dua ediyoruz. Acize merhamet edin diyor, biz acize merhamet et diye dua ediyoruz. Allah, Allah sevgili dostlar bizden istiyor ama biz yine ona havale ediyoruz. Sorumluluklarımızı bilerek yaşamalı, gerçek huzurun kapısını aralamalıyız. Birisi Hacı Bektaş Veli Hazretlerine, pirim, sizin dünya malı anlayışınız nedir diye sordu. Hacı Bektaş Veli Hazretleri dedi ki, kimsenin ekmeğini yeme, kendi ekmeğini de kimseden esirgeme. Elin açık, gönlün açık, sofran açık olsun. Ayıpları ört, sırları tut, öfkeni de yut, hamd et. Dostlar, hadi gelin üstadın dediğini yapalım. Yapalım. O zaman kim mutsuz olur sizce? Hazreti Ali Keremallahu Veçhe Hazretlerinden çok güzel bir nasihat söyleyeceğim şimdi size. Bir insanın kalbinde ne kadar kibir varsa aklında da o kadar noksanlık var demektir. Kibir dilin değil kalbin hastalığıdır. Aman ha, kibirli olan cennete alınmayacak. Rabbim sizi kibirli olmaktan korusun inşallah. Zerzevatçı bağırır, sarraf bağırmaz. Eskici bağırır, antikacı bağırmaz. Söyleyecek sözü olan Fikri değerli olan bağırmaz. Çünkü, çünkü bağıran düşünemez, düşünmeyen de kavga eder. Birisi sana zulmettiği zaman ondan intikam alma. Aksine, aksine uzaktan izle, kaderi göreceksin. Kader, kader hesabı görmek de eşsizdir. İnsanlar yaşattıklarını yaşamadan ölmezler. Yüce kitabımızda daralmış gönüllere melhem gibi bir ayet vardır. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Hazreti Yakup'un duası ile istiyorum ki o, oğlu Yusuf'u çok beklemişti. Allah'ım, bir bekleyiş içinde olanlara beklediklerini nasip et. Hazreti Musa peygamberin duası ile istiyorum ki o, birçok bela ve musibete düçar olmuştu. Sıkıntılı göğsümü sen ferahlat Rabbim. Hazreti Yusuf'un duası ile istiyorum ki o, zindanlara atılmıştı. Rabbim, kaderimde muhtaç olmak varsa bu muhtaçlık sadece sana olsun. Beni, beni senden başkasına muhtaç etme Rabbim. Bazen şu koskoca dünyada kaybolduğunu hissedersin ve bir ayet yetişir imdadına, şifa nerede bilemezsin. Beni yaratan Allah elbet yolumu gösterir. Bazen açarsın yüce kitabımızı, bir ayet okursun, gönlüne su serpilir. Zorlukla beraber kolaylık vardır. Evet, evet, zorlukla beraber kolaylık vardır. Ve zamanı geldiğinde Rabbin sana kalbindekini verecek, seni hoşnut kılacaktır. İmam-ı Gazali Hazretleri der ki, şöyle hayatıma dönüp baktığımda iyi bir şeyden mahrum edildiğimi düşündüğüm her seferinde aslında daha iyi şeylere yönlendirilmiş olduğumu fark ettim. Her ne olursa olsun Allah'ın hükmünün sizin için en uygun ve en yararlı şey olduğu konusunda bu hususta kalbinizi ikna etmelisiniz. Gönlü güzel bir Allah dostuna bizden öncekilerin sahip olduklarına biz neden sahip olamıyoruz diye sorulunca o güzel insan, o gönül dostu şöyle cevap vermiştir. Çünkü siz şu beş şeyi kaybettiniz. Samimi alimi, uyumlu arkadaşı, devamlı gayreti, helal kazancı ve ibadete ayrılmış müsait zamanı. Hazreti Ali keremallahu veçhe der ki, her sesi işitenin adına yeminle söylüyorum ki kim, kim bir kimsenin kalbine sevinç salarsa Allah o sevinçten dolayı lütuf yaratır ve o kişinin başına bir sıkıntı geldiği anda o lütfu kalbine su gibi akıtır. O lütuf yabancı deveyi kovar gibi sıkıntıyı kovar.